Nasıl büyüdüler değil mi? <laughs> Daha dün Kumburgaz'ında plajda kova kürekle oynuyordu bunlar. Ya haklısınız. Aslı? Aa, tabii ki 30 olmadı. 30 olur mu ayol? Hayır efendim, Aslı 28, 29 falan. Ha. Ay kesin yaşını bilmez olur muyum ayol? Kız benim. Ha? En son kaça mı olur? <laughs> Ay ilahi vallahi. 28,5. He? Eminim Emine Hanım. Ay son kararım Emine Hanım. <laughs> Ha, zamane gençleri bunlar. Ha? Geç, geç olgunlaşıyorlar, geç. Taceddin kaç oldu? 34 mü? Aa, ah canım ayol. E hadi tanışsınlar da bakalım hayırlısı. He. <laughs> Emine Hanımcığım, bekliyorum o zaman. Ya Hüseyin Bey'e de hürmetler. İyi günler, güle güle.
Ay ben de şuna inanamıyorum. Yani İstanbul'un en ünlü muhallebicisi bizim. Eve daha çok insan geliyor.
Bunlar önemli misafir. Hayırla geliyorlar inşallah. Hadi otur kahvaltını et.
Allah Allah. Ne biçim bir hayırmış bu? Mesela Volkan'ı uzun dönem askere almaya mı geliyorlar? Düşünsene 18 ay Volkansız bir hayat. Ama böyle şeyler ancak rüyalarda olur tabii.
Vıdı vıdı sabahtan beri ne zararı var bu çocuğun sana canım?
Aman ne yararı var Volkan'ın? Yani Volkan dediğimiz yaşam formunun bize, ülkemize, dünyamıza ne gibi bir faydası var? Ve Volkan olmasaydı ne kaybederdik Allah aşkına? Bence tartışmayı bu platforma oturtursak...
Ne konuşuyorsun kız sabah sabah bu kadar kadar?
Ay canım benim.
Günaydın anne.
Minik kuşum gel otur otur.
İnşallah. Ay anne içim bulanıyor ya. Böyle başımı öne eğince gözüm yere düşecekmiş gibi. Mal gibi oldu kafam be.
Ya bay alkolü takdimimdir. Anne bay alkol, bay alkol bak annemiz.
Ya Aslı bak beni delirtme. Bütün gün muhallebicide sıkıntıdan öldüm ya. Hayret bir şekilde kadeh bir şey attım arkadaşlar. Hesap mı vereceğim? Aa bu ne ya? Bu ne lan? Anne görüyor musun bak etek giymemiş ya. Hayret bir şey. Şerefimizi iki paralık edeceksin.
Volkan elimde bıçak var ha. Bak annemi dolduruyorsun, kavga çıkacak senin yüzünden sabah sabah.
Bana bak cırlama bana öyle hareket yapma bıçak bıçak hayret bir şey. Bunlar neden oluyor biliyorsun değil mi anne? Şimdi benim sesim güzel ya bu tav oluyor bana. Bu oyunların hareketlerin hepsi ondan. Değil mi? Garga sesli kardeşim benim.
Doğru söylüyorsun. Senin sesine sahip insanların hepsi şöhret şimdi.
Ne yapalım?
Televizyonlarda en kral şovlara çıkıyorlar. Hülya Avşar'a falan çıkıyorlar.
Benim kısmetim kapalı kızım. Senin gibi kebap ortamlara girmiyoruz.
Ya. Bir Ajdar mesela. Ajdar olabilirdin.
Ajdar kim?
Nane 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 şahanem şahane.
Ay delirecek miyim? Delireceğim şimdi ben ya. Hayret bir şey ya.
Ay! Başlamayın yine cıyır cıyır. Ay evin huzurunu bozmayın canım.
Ah, hoş geldin. Ay senin işin uzar diye biz oturduk şekercim, gel.
Günaydın.
Çattık çattık belaya ya. Ay sonunda uyarmazsan kimse gidip kendiliğinden kira yatırmıyor. İlle, ille sabah sabah dikileceksin, her dairenin kapısını hatırlatacaksın. Benimki de can ya.
Onlar memnun oluyorlardır senin böyle her ay başı sabah sabah kira hatırlatmana. Kira bu. İnsan hali unutulur.
Çay koy çay. Ekmek ver bakayım oradan. Bütün dairelerin paspasları bir örnek olacak diye talimat yolladım. Kimi kalp şeklinde paspas koymuş, kimisinde de hoş geldiniz yazıyor. Ne hoş geldiniz ya? Çay bahçesi mi burası?
İsyancı babacığım bunlar.
Aa işte işlerinden bir iki tanesini apartman girişindeki o kapıcı parasını vermeyenlerin listesinin yanına sallandırıvereceksin.
Muhakkak.
İbret alem olacak.
Tabii ki de.
Bal var bak yavrum. Bal ye. Hadi.
Ay anne, insan 7 yaşında zafiyet geçirince 35'ine doğru artık bir tehlike kalmıyor yani. Bence bırak kendisi beslenir.
Sen sus biraz. Akşam bir şey söylemedim. Ne oluyor her akşam saat 10'larda gelmeler?
Çalışıyorum baba. Dergide herkes gittikten sonra akşamın sessizliğinde böyle yazı yazıyorum. Gazetecilik herhalde, boru değil.
Tabii böyle yazı yazıyor. Kardeşim kendini Yavuz Donat zannediyor babacığım. Onun için sabahlara kadar mesai yapıyor. Burç sayfasıyla Türkiye'yi kurtaracak.
Burç sayfası değil Ajdar. Türkiye'nin en havalı lifestyle, yani yaşam stili dergisinin en baba röportajlarını ben yapıyorum. Ama tabii sen bu söylediklerimden hiçbir şey anlamadın. Böyle bakıyorsun çünkü yabancı kelimeler kullandım.
Yok canım. Lifestyle, hayat çizgisi. Niye Türkçesini kullanmıyorsun?
Hayır, sana yabancı kelimeler. Çalışmak mesela.
Ya yeter. Nedir sabah sabah dır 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 babanızın yanında. En sinir olduğum şey. Kardeşler kavga etmez. Ayrıca Ajdar kim?
Kavga etmiyoruz babacığım. Volkan'ın kariyer planlarından bahsediyoruz. Değil mi abicim? Abicim, sen böyle hani ünlü olup kaset falan yaptığında da diyorum ki sokaktaki korsan kasetçilere böyle kafa göz girersin. Yani öyle bir tipim var. Böylece Türkiye'deki korsan kaset problemi de öyle çözülmüş olur ha?
Gene ne kasetiymiş o? Gene mi ki kaset basıcı Volkan?
Babacığım hobi olarak, hobi.
Hobi olarak babacığım hiç yani öyle Özcan Deniz falan olmak istediğinden değil, alakası yok. Zaten bu Özcan Deniz gibi olsa Özcan Deniz kendisi gibi olmaktan vazgeçer. İnsan kendinden tiksinir.
Kendinden tiksinir. Aman ukala yesinler. Onun için gittin değil mi adamın konserine sosyetik arkadaşlarınla beraber? Ha? 5 gün gezdiniz burada derin duygular diye böyle. Ha? Ne oldu? Lifestyle kızı.
Ben gözlem yapmaya gittim.
Ya yeter, sinirlendirmeyin beni.
Kimse kaset maset yapmayacak. Yediririm o kaseti.
Emredersiniz babacığım.
Sen de biraz o dilini tut. Dil yüreğin kepçesidir. Ne oluyor? Yılan gibi tıs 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 tıs.
Bir şey yapmıyorum, şaka yapıyorum baba, bir şey.
Gitmeyin kızın üstüne. Yarın öbür gün evlenir sonra özlersiniz. <laughs> Tahsin, çarşambaya geliyorlar hayırlısıyla. İnşallah.
Kim geliyor anne?
E hadi. Bir çay da kanepede içelim ailecek. Hadi buyurun. Hadi.
Kim geliyor ya?
Geç canım geç.
Geç canım geç.
Baba ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Hislerim beni yanıltmıyorsa benim için güzel dakikalar başlıyor canım.
Baba kim geliyor çarşamba akşamı?
Hani ya eski yazlık komşularımız vardı Hüseyin Beyler. Kebapçı, kebapçı demişim, baklavacı. Oğlu vardı Taceddin, siz oynardınız.
Ha, salak Taceddin. Hani dalga geçerdi.
Aa, niye salak olsun canım? Çocukken birlikte oynardınız kumburgazında.
Bu kumburgazı sonra tabii çok yazık oldu. Bir kibrit çakınca birisi patladı gitti değil mi anne?
Aa, ne münasebet?
Hani kumbur gazı ya, ateşle <laughs> yaklaşmamak lazım.
E?
Kumburgaz, kumburgaz.
Ama özür dilerim küçük hanım. Bizim sizin gibi anamız babamız yoktu. Sizin kadar okuyamadık. Pardon yani.
Ya baba bir şey söyleyeceğim. Bu insanlar niye şimdi durup dururken bize geliyor?
Ay Taceddin seni merak etmiş.
Hiç merak etmesin, gayet iyiyim.
Ya kızım, uyanamadın mı işe? Görücü geliyor işte sana ha? Kısmet, kısmet.
Saçmalama Volkan. Baba Taceddin salağın tekiydi ya. Ayakkabılarını bile ters giyerdi. Sağ tekini sola, sol tekini sağa.
E tamam işte sen ayarlarsın. Kocan, hizmet kızım.
Saçmalama. Ayrıca da tipsizdi.
Aman neden tipsiz olsun canım? Ay ben gördüm onu. 3 sene mi oldu, 5 sene mi oldu? Ay aslan gibi çocuktu.
Aa, bak niye e diyorsun? E aslan gibi çocuk niye e? O e demek tipsiz demek işte, belli bir şey.
Ya Aslı, bak bu fırsatı da kaçırırsan hiç şansın kalmaz artık. Ben evleniyorum falan keser seni. Savaş abiyle beraber böyle ha? Vals çık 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 çık.
Saçma saçma konuşma Volkan ya. Aşık olmadan evlenir mi? Baba hangi devirde yaşıyoruz ya?
Canım öyle resmi bir şey yok istemek istemek diye. Çocuklar bir tanışsınlar dediler.
Ay ben Taceddin'le tanışıyorum. Bir daha tanışmaya gerek yok. Ayrıca da ben size söyleyeyim. Bu eve görücü geliyorsa ben odamda otururum ha. Buraya çıkmam.
Ya kızım delirtme adamı.
İffet, iffet.
Affedersin Tahsin ama yani ayıp denen bir şey var. Hemen nikah kıymayacağız ya.
Anne, bir şey soracağım.
Ne?
Bu Aslı'nın odasıyla aramızdaki duvar var ya. Benim oda.
Var.
O duvarı yıkabiliyor muyuz?
Ha?
Ben duble olsun benim oda bu gidince. Rahat rahat ben artık değil mi? Bir yaştan sonra çekemiyorum. Yoruldum ben be.
Ha yıkılabiliyor. Senin kafana yıkılabilir mesela Volkan.
Yeter. Terbiyesizlik istemiyorum.
Aslı, var ya o ailede kadınların mayo ile denize girmesi de yasaktır ha. <laughs> Bir sürü böyle yöre yemeği yaparsınız hep beraber böyle sıcak sıcak. Her sene de bir çocuğun olur. Geceleri sayarsın böyle eksik var mı diye. <laughs> Bu eteği de kızına giydirirsin.
Volkan!
Kes! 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 Sinirlendirmeyin beni. Bu evde oturan herkes çarşamba akşamı bu salonda toplanacak. Öyle geç gelmeler, odalara çekilmeler, şudur budur istemiyorum. Bu evde oturan herkes bu evin kurallarına uyacak.
Siz merak etmeyin babacığım. Ben çarşamba akşamı iki elim kanda olsa geleceğim buraya.
Ben gidiyorum işte.
Oh be, keyfim yerine geldi.
Ay dur.
Annem ne güzel bir olay be hayırlısıyla ha. Vallahi billahi. Birer Türk kahvesi yaparsın artık bize anne. Baba oğul içelim.
Yaparım, yaparım.
Değil mi babacığım?
Ah minik kuşum benim.
Vay be. Allah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.